Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz endişeli olmak. Endişeli olmak, sonucunun ne olduğunu bilmediğimiz durumlardan kaygılanmamız, korkmamızdır. Şimdi sizlere okuyacağım kitap sayesinde endişeli olmanın ne demek olduğunu, endişeli hissettiğimizde neler yapabileceğimizi bize daha iyi anlatacak. Bakalım nelerden bahsediyor. Endişeli isimli Binbir Çiçek Kitaplar Yayıncılık'tan hikayemiz. Endişe nedir? Endişe bir duygudur. Her gün pek çok farklı duyguya sahip olmak çok normaldir. Bazı duygulara sahip olmak iyi değildir. Endişe iyi bir duygu değildir. Yani endişeli olduğumuzda kendimizi kötü hissederiz. Başımıza kötü bir şeyler gelebileceğini düşündüğümüzde endişelenebiliriz. Peki endişe nasıl bir duygudur? Bazen kısa bir süre için endişelenebiliriz. Gergin olduğun zamanlarda karnına kramplar girdiğini hissedebilirsin. Bazen endişelerin çok güçlü olabilir ve uzun bir süre boyunca bu endişelerinden kurtulamayabilirsin. Olabilecekler hakkında düşünmeyi bırakmak hiç kolay olmayabilir. Birinin endişeli olduğunu nasıl anlarız peki? Yüz ifademiz ve vücudumuzun duruşu diğer insanların nasıl hissettiğimizi anlamasına neden olabilir. Ayrıca duygularımızı sergilediğimiz davranışlarla da gösterebiliriz. Yani endişeli olduğumuz yüz ifademizden ve vücudumuzun duruşundan belli olabiliyormuş. Bazı insanlar endişe hissettikleri zaman aksileşebilir, sinirli olabiliyorlarmış. Hatta arkadaşlarına bile huysuzluk yapabilirler. Bazıları ise endişeleri gizlemeye çalışır ve bu da kendilerini daha da kötü hissetmelerine neden olabilir. Çünkü endişeli olduğunu belli etmemeye çalışmak oldukça zor çocuklar. Endişe hissetmek normal midir peki? Bazı değişiklikler heyecan vericidir. Bazıları ise endişelenmene neden olabilir. Yeni bir eve taşınmak veya yeni bir okula başlamak gibi önemli değişiklikler yüzünden endişe hissetmek normaldir. Sevdiğin bir şeyi yapmak endişelerinden kurtulmanı sağlayabilir. Bakın, sevdiği bir şeyi yaptığı zaman endişelerinden uzaklaşabiliyormuş. Endişelerle nasıl başa çıkabilirim? Bazen internette veya televizyonda gördüğün şeyler seni korkutabilir. Hissettiğin endişelerle kendi kendine başa çıkman zor olabilir.
Bir yetişkinle konuş ve gördüğün şeyi sana açıklamasını iste. Seni endişelendiren şeyler hakkında ne kadar çok bilgi edinirsen seni o kadar az korkutacaklardır. Yani sizi endişelendiren şeyleri yetişkinlere, yani ailenize sormanız gerekiyor çocuklar. Onlar hakkında ne kadar bilgi sahibi olursanız o kadar az endişelenirsiniz. Endişelerimi paylaşmak neden iyi gelir? Ailenden birinin hastalanması ciddi endişelere kapılmana neden olabilir. Endişeler hakkında konuşmak kendini daha iyi hissetmeni sağlar. Demek ki konuşmamız gerekiyor. Büyüklerin olan biteni anlamanı sağlayabilir. Bazen kafamızda kurduklarımız gerçekte olanlardan epey, epey farklı olabilir. Yani bazen düşündüğümüz şeyler farklı olabilirmiş çocuklar. O yüzden düşündükten sonra mutlaka ebeveynlerimize bunu söylememiz gerekiyor. Ya duygularım hakkında konuşamıyorsam, birinin sana veya bir arkadaşına zarar verdiğini ve bu durumun seni endişelendirdiğini hayal edelim. Olanları bir büyüğüne anlatmanın durumu daha da kötüleştireceğinden korkuyor olabilirsin. Ya da nasıl anlatacağını da bilemeyebilirsin. Bakalım o zaman ne yapman gerekiyormuş? Duyguları sözcüklere dökmek her zaman kolay değildir. Endişelerini anlatan bir resim çizmeyi dene ve güvendiğin bir büyüğüne göster. Endişelerin hakkında resim çizebilirsin veya seni rahatsız eden bir durum söz konusu olduğunda bunu resim çizdikten sonra yetişkinlere gösterebilirsin. Neden endişelerimle başa çıkmalıyım? Endişelerini gizlemek kendini daha da kötü hissetmenin neden olabilir. Endişelerin hoşlandığın şeyleri yapmana engel olabilir. Bakın burada resimde gördüğünüz gibi sanırım yüzmekten korkuyor. Aslında arkadaşlarıyla çok eğlenebilir, değil mi? Okulda derslerine odaklanmayı başaramayabilirsin. Yani bir iş yapmak için çaba gösteremeyebilirsin. Duygularla başa çıkmanın en iyi yolu onlar hakkında konuşmaktır. Biriyle konuştuğun zaman, yani duygularından bahsettiğin zaman kendini daha iyi hissedeceksin. Endişe hisseden birine nasıl yardım edebilirim? Bazen endişeli biz olmayabiliriz. Yakınımızdaki biri endişeli olabilir. Peki o zaman ona nasıl yardım edeceğiz? Bakın burada anlatıyor. Herkes, hatta büyükler bile bazen endişeli olabilirler. Tanıdığın biri endişe hissediyorsa duyguları hakkında konuşmak isteyebilir. Anlattıklarını dinleyerek ona yardım edebilirsin. Bakın sizler de etrafınızdaki birine yardım edebilirmişsiniz. Bazen sadece hissettiklerini paylaşmak bile endişelerinden kurtulmanı sağlayabilir. Yani birisinin endişelendiğini hissederseniz onu dinlediğinizde, size anlattığında o kendisini daha iyi hissedecektir.
Peki ne yapmalı diyor? Yani endişeli olduğunuzda neler yapmalısınız? Endişe duygusuyla başa çıkmanı sağlayacak bazı ipuçları söyleyelim. Seni endişelendiren şeyler hakkında daha çok bilgi edin. Yani demin bahsettiğimiz gibi daha çok araştırmamız, bu konuyla ilgili bilgi sahibi olmamız gerekiyormuş. Bizi neler endişelendiriyorsa. Kitap okuyarak veya müzik dinleyerek endişeyi zihninden uzaklaştır. Yani kendini iyi hissedecek şeyler yapmalısın. Endişelendiğin zamanlarda seni neler iyi hissettiriyor onları bir düşün bakalım. Seni mutlu eden şeyleri düşün. Bir kez derin nefes al. Yani bunu birkaç kez tekrarlayabilirsin. Derin derin nefes almak iyi geliyor, biliyorsunuz bunu. Yürüyüş veya koşu yap. Seni endişelendiren şeyleri güvendiğin biriyle paylaş. Ne düşündüğünü öğrenip yardımını iste. Seni endişelendiren şeylerin resmini yap. Az önce de bahsettiğimiz gibi endişe duyduğunuz şeylerin resmini yapabilirsiniz. Bu bazen anlatmaktan daha kolay olabilir. Resim çizmek kendinizi iyi hissettirecektir. Görüşmek üzere çocuklar.